Yürü gidiyoruz.
Hayırdır? Bir şey mi oldu?
Sevdaya düştüm baba.
Nisan'ın gözlerinde korku vardı, Eşref'in yüzünde ise alev alev yanan bir öfke. "Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin, Nisan," dedi Eşref, sesi titreyerek. Nisan bir adım geri çekildi, "Ben ne yaptıysam, ailem için yaptım." Eşref bir adım öne çıktı, göz göze geldiler. Fısıltıyla ama tehdit dolu bir tonla söyledi: "Ailen için ihanet mi? Bu bahane değil, suçtur." Arka planda yağmur başladı, sanki gökyüzü de bu yıkılan ilişkinin yasını tutuyordu. Nisan'ın gözlerinden yaşlar süzüldü ama Eşref'in kalbi artık taş kesilmişti. "Bu artık aşk değil, Nisan. Bu hesaplaşma ve her anının bedelini ödeyeceksin." Kamera yavaşça yakınlaşır. Ve bir ses duyulur.